Merhabalar arkadaşlar, Meb kazanım testlerinin soru çözüm videolarıyla birlikte olacağız arkadaşlar. İlk testimiz doğa ve insan konulu testimiz. Hemen başlayalım. Birinci sorumuzda yeryüzünde bulunan bitki ve hayvan topluluklarını ve onların yeryüzündeki coğrafi dağılışını konu edinen coğrafyanın alt dalı hangisidir? Burada arkadaşlar bitki ve hayvanların dağılışını gösteren bilim dalından bahsediyor. Bitki ve hayvanlar canlılardan oluşur. Şimdi burada şıklarda verilen terimler ne anlama geliyor, bunlara bakalım. Biyocoğrafya canlı bilimi. Hidrografya arkadaşlar su bilimi, klimatoloji iklim bilimi, meteoroloji hava durumu, hava durumu, jeomorfoloji arkadaşlar yer şekilleri bilimi. Burada bitki ve hayvan gibi canlıların dağılışından bahsettiğine göre o zaman canlılar coğrafyasını ele alacağız. Adana diyeceğiz. İkinci sorumuza bakıyoruz arkadaşlar. Aşağıdakilerden hangisi insanın doğaya etkisine örnek olarak gösterilemez? Bize ne diyor arkadaşlar? İnsan doğayı etkileyecek. İnsan doğayı etkileyecek. Şıklara bakalım arkadaşlar. Orman alanlarının tarım alanı haline dönüştürülmesi. Ormanlık alanlar doğal alanlar arkadaşlar. Tarım alanı haline dönüştürülmesi insanın doğa üzerindeki etkisine örnektir. İnsan doğayı burada etkilemiş. B şıkkına bakıyoruz. Dağlık alanlarda ulaşım için tüneller açılması. Bakın dağlık alanlar doğal alanlar. Bu alanları tünel açarak bozmuşuz. O zaman insan doğayı etkilemiş. Yabani bitkilerin aşılama yapılarak kültür bitkileri haline getirilmesi. Yabani bitkiler arkadaşlar doğal faktörler, kültür bitkisi haline dönüştürülmesi. Bakın aşı yaparak insanoğlu ne yapmış? Yabani bitkileri kültür bitkileri haline dönüştürmüş. O zaman insan doğayı etkilemiş. İnsanın doğa üzerindeki etkisine örnektir. Sulak alanların kurutularak yerleşim alanı haline getirilmesi. Sulak alanlarımız, doğal alanlarımız arkadaşlar, bunların kurutulup yerleşim alanına dönmesi. Yani insanlar sulak alanları kurutmuşlar, buraların yapısını bozmuşlar ve yerleşim alanı haline getirmişler. O zaman bu da arkadaşlar nedir? İnsanın doğa üzerindeki etkisine örnektir. E şıkkımıza bakıyoruz arkadaşlar. Dere yataklarına kurulan yerleşim alanlarının aşırı yağış sonucu su altında kalması. Eskiden dere yatağı olan alanlar kurumuş arkadaşlar buralar. Sonra buralara ev inşa etmişiz ve bu evler zamanla arkadaşlar su altında kalmış ve insanlar bundan zarar görmüş. Bakın burada insanın zarar görmesine sebep olan şey ne? Seller. O zaman seller yüzünden insanlar zarar gördüğüne göre doğa burada insanı etkilemiştir diyeceğiz arkadaşlar. Doğru cevabımız o zaman Edirne'dir. Üçüncü soruyla devam ediyoruz. Arkadaşlar yukarıdaki metinde numaralandırılarak verilen cümlelerin hangisinde coğrafyanın dağılış ilkesinden bahsedilmiştir diyor. Arkadaşlar dağılış ilkesine biz baktığımızda bakın dağılış ilkesi herhangi bir özelliğin nerelerde yaygın olduğunu, nerelerde az olduğunu gösterir. O zaman herhangi bir özelliğin en fazla görüldüğü yerler, En seyrek az görüldüğü yerler nerelerdir? Ben dağılış ilkesine bakarak bunları söyleyebilirim. O zaman baktığımızda birinci cümlede arkadaşlar laterit toprakların sıcak ve nemli bir iklimi olan ekvatoral iklimin karakteristik toprağıdır demiş. Yani burada laterit topraklarının oluşumuna sebep olan şey ekvatoral iklimin sıcak ve nemli olmasıdır. O zaman burada ne var? Nedensellik ilkesi vardır arkadaşlar. Biz bunu kabul etmeyeceğiz. Ekvatoral iklim bölgesi içerisinde Kongo Havzası, Amazon Havzası, Endonezya, Malezya gibi ülkelerde yer alır. Bakın ne demiştik dağılışla ilgili? Nerelerde görüldüğü, en fazla nerelerde olur, en az nerelerde olur? Bu soruların cevabını verir bize. O zaman ikinci öncülde Kongo, Amazon, Endonezya, Malezya gibi ülkelerde görüldüğünü söylüyor. O zaman iki numaralı alan bize dağılış ilkesinden söz edilebilir diyebiliriz. Üçüncü cümleye bakıyorum. Bu iklim tipinin doğal bitki örtüsü uzun boylu ağaçlardan oluşan gür ormanlardır. Bakın burada da dağılışla alakalı bir şey yok. Herhangi bir özelliğin nerelerde yaygın olduğu, nerelerde az olduğu ile ilgili bir bilgi yok. Bu yüzden üçe eliyorum. Dördüncü öncüle bakıyoruz. Laterit topraklar gür bir bitki örtüsü altında gelişmesine rağmen humus bakımından fakirdir. Burada da genel bir özellik vermiş. Burada da dağılışla ilgili bir şey yok arkadaşlar. Nerelerde fazla, nerelerde az gibi bir bilgi vermiyor bize. O zaman ben dördü de eledim. beşe bakıyorum. Türkiye'de iklim özellikleri düşünüldüğünde laterit topraklara rastlamak mümkün değildir. Bakın laterit toprağının Türkiye'de olmadığını söylüyor. O zaman laterit toprakları Türkiye'de az görülüyordur. Bakın ne demiştik dağılışla ilgili? Nerelerde fazla, nerelerde az. Kongo, Amazon, Endonezya, Malezya gibi ülkelerde fazla, Türkiye gibi ülkelerde de azdır diyor. O zaman ben beş numaralı öncülü de arkadaşlar cümleyi de dağılış ilkesinden söz edildiği için kabul edeceğim. Doğru cevabımız iki ve beş olacak. Dördüncü sorumuzla devam ediyoruz. Aşağıdakilerden hangisi hidroloji biliminin inceleme alanları arasında yer almaz? Peki bu soruyu çözebilmem için o zaman benim hidroloji kavramını iyi bilmem lazım. Bu neyle alakalıdır arkadaşlar? Suyla alakalıdır. Su coğrafyası. Bakalım suyla ilgili olmayan şıkkı alacağım. İstanbul Boğazı'ndaki akıntılar. Bakın akıntı su akıntısı, deniz akıntısı. O zaman sularla ilgili. Fırat ve Dicle akarsularının su taşıma kapasitesi. Sularla alakalı bakın. Ege Denizi kıyılarındaki adaların şekil özellikleri. Adaların şekil özellikleri arkadaşlar yer şekilleri bilimi olan jeomorfolojinin ilgi alanına girer. O zaman doğru cevabımız Ceyhan olacak. Diğerlerine bakıyorum. Türkiye'deki baraj göllerin su toplama kaynakları. Arkadaşlar yine sulardan bahsediyor. Sular. Göller yöresindeki su kaynaklarının mineral madde analizi yine suyun özelliklerine değinmiş arkadaşlar. Yine sularla alakalı bilgiler var burada da. Doğru cevabımız yer şekilleri bilimi olan jeomorfoloji biliminden bahsetmiş. Adaların şekil özellikleri demiş. Doğru cevabımız Ceyhan olacak. Beşinci soruyla devam ediyoruz arkadaşlar.
İnsan yaşamını zora sokan en büyük etkenlerden birisi kuraklıktır. Haritada taralı alanlardan hangisinde böyle bir durum söz konusu değildir? Yani yıl boyunca kuraklık olup kuraklığın insan yaşamını zora sokacak bir durumdan bahsedilemez diye soruyor. Bir numaralı yere baktığımızda ne var arkadaşlar burada? Kuzey Afrika çöl alanlarıdır. Yıl boyunca kuraktır. İki numaralı yer Arap Yarımadası. Yine ne var arkadaşlar burada? Çöl iklimi hakimdir. O zaman burası da kuraklık yüzünden sıkıntı çeken bir yerdir. üç numaralı yer Güney Afrika'nın orta kesimleri ve buralarda da yine ne var arkadaşlar? Çöl var. Buralarda da kuraklık yaşanır. beş numaralı yer Avustralya'nın batısı arkadaşlar. Burada ne var? Yine çöl iklimi hakimdir. Burada da kuraklık yüzünden insanlar sıkıntı çeker. dört numaralı yer arkadaşlar ne var burada? Burası arkadaşlar muson ikliminin hakim olduğu neresi? Hindistan'dır. Arkadaşlar Hindistan'da muson ikliminin oluşmasının sebebi neydi? Himalaya dağlarına çarpan okyanustan gelen rüzgarların yükselerek bu bölgeye bol miktarda yağış düşürmesiyle oluşurdu. altı ay boyunca bol miktarda yağış alır ve dünyanın en fazla yağış alan yerleri arasındadır. Bu yüzden dört numaralı yer kuraklığın çok fazla görüldüğü bir yer değildir arkadaşlar. Burada insan yaşamını zora sokan bir etkenden söz etmek mümkün değildir. Doğru cevabımız Denizli olacak. altı numaralı soruyla devam ediyoruz. Aşağıdaki ifadelerden hangisi bu açıklamayı destekler niteliktedir? Bakalım. Geleceğe yönelik planlamalarda coğrafya biliminin dikkate alınması doğal çevreden sürdürülebilir bir şekilde faydalanmamızı sağlayacak. Bakın bunu destekleyen bir ifade arayacağız. İstanbul ve çevresinde sanayi tesislerinin yerleşim yerleri içerisinde kalması. Eğer ki biz coğrafya biliminden faydalanmış olsaydık, bunu dikkate alsaydık, o zaman sanayi tesisleri şehirlerin içerisinde kalır mıydı? Kalmazdı. Demek ki bu ifadeye doğru bir örnek değildir. Çukurova Deltası üzerinde yerleşme faaliyetlerinin yaygın olması. Çukurova Deltası'nın çok verimli topraklar olduğunu bilseydik ve coğrafya biliminden faydalanıp uzun vadede planlar yapsa idik, bu bölgeler yerleşim faaliyetlerinin yaygın olduğu yerler haline gelir miydi? Gelmezdi arkadaşlar. Bu da uygun bir örnek değildir. Fay hatları üzerine sanayi tesislerinin kurulması. Eğer ki arkadaşlar biz coğrafya biliminden faydalanıp o bölgenin altından fay hattı geçtiğini bilseydik oraya sanayi tesisi kurar mıydık? Kurmazdık. O zaman bu da coğrafya biliminden faydalanılmadığının göstergesidir. Ormanlık alanların tarıma açılması. Ormanlık alanların coğrafya biliminden faydalanılarak insan yaşamı için ne kadar gerekli olduğunu, oksijen salımı, salınımı için ne kadar gerekli olduğunu bilseydik, biz o alanları bozup iklim üzerinde olumsuz bir etki yaratacağını bilseydik, ormanlık alanları bozup oraları tarım alanı haline çevirir miydik? Çevirmezdik. O zaman bu da uygun bir ifade değildir. Alüvyal topraklarda tarım yapılması. Evet, coğrafya biliminden faydalanarak biz akarsuların taşıdığı alüvyal toprakların çok verimli olduğunu öğreniyoruz. Ve bunun sonucunda da arkadaşlar o bölgelerin çok tarıma uygun alanlar olduğunu söyleyebiliriz. O zaman buna uygun bir şekilde hareket edildiğini gösteren bir ifadedir.
Doğru cevabımız Edirne olacak. Yedinci soruyla devam ediyoruz. Doğal çevre ve insan etkileşimi ile ilgili olarak aşağıda verilen ifadelerden hangisi yanlıştır? Doğal çevre insan yaşamını sınırlandırabilir mi? Evet, sınırlandırabilir. Tarım faaliyetini engeller, ulaşımı engeller, ekonomik faaliyetleri belirler. O yüzden arkadaşlar doğal çevre ve insan etkileşimi ile alakalı bir ifadedir. Doğal çevre insanların üretim faaliyetlerini etkilemektedir. Evet arkadaşlar, biz doğal çevreye uygun bir şekilde üretim faaliyeti geliştiriyoruz. Mesela Akdeniz'de turunçgillerin yetiştirilmesi, İç Anadolu'da kuru tarımın yapılması, tahıl ürünlerinin yetiştirilmesi gibi. O zaman doğal çevre insan etkileşimine örnek bir ifadedir. İnsan zaman zaman doğal çevreyi olumlu yönde etkiliyor mu? Etkiliyor. Kurak alanlara arkadaşlar ne yapıyoruz? Ağaçlar dikiyoruz. Ağaçlandırma çalışmaları yaparak zaman zaman doğal çevreyi olumlu yönde etkiliyoruz. Ekonomik faaliyetler doğal çevre üzerinde sürekli olumsuz sonuçlara neden olmuştur. Arkadaşlar mesela e, herhangi bir alüvyol araziyi biz tarım alanı olarak kullansak, buradan para kazansak bu doğal çevre üzerinde olumsuz sonuçlara neden olduğu anlamına gelir mi? Veya şöyle diyelim, kurak bir arazimiz vardı. Biz buraya işte sondajla su çıkardık ve bu arazide arkadaşlar ağaçlar dikip mesela elma ağaçları yetiştirip orada e, elma üretip elma satmaya başladık. Ekonomik faaliyet yapıyorum ben burada. Şimdi ben kurak bir alanı ağaçlandırma çalışması yaptım. Ekonomik faaliyetler nedeniyle. Şimdi doğaya zarar mı vermiş oldum? Hayır, aslında doğayı olumlu yönde etkilemiş oldum. O yüzden e, ekonomik faaliyetler doğal çevre üzerinde sürekli olumsuz sonuçlara neden olmaz. İnsan yaşamı devam ettiği sürece doğal çevre ile insan arasındaki etkileşim devam edecektir. Doğrudur arkadaşlar. Sekizinci soru uzun bir soru. Devam ediyoruz. Verilen metinden aşağıdaki yargılardan hangisine ulaşılamaz? Arkadaşlar sakın ha sakın bu sorulardan korkmuyoruz. Muhtemelen cevap çok açıktır. Çok bariz bir şekilde kendini gösterecektir. Bakın cümleyi okumadan ben öncelikle şıkları bir okuyayım. İnsanoğlunun doğal çevreyi, çevreyi yeterince tanıması gerektiğine, coğrafyanın insan ile doğal çevre arasındaki ilişkiyi inceleyen bir bilim olduğuna, İnsanoğlunun doğal çevreyi tanımasının yalnızca doğa, coğrafya bilimiyle mümkün olduğuna. Yani insanoğlu doğal çevreyi sadece coğrafya bilimiyle mi tanıyor? Tarihle tanıyamaz mı? Biyolojiyle tanıyamaz mı? Matematikle tanıyamaz mı? Başka bilimlerden faydalanarak doğal çevreyi biz e, tanıyamaz mıyız? Tanıyabiliriz. O zaman bu ifade bir kere bana çok mantıksız geldi. Muhtemelen doğru cevabımız C olacak. Bakalım. İnsanoğlunun doğayla uyumlu ve sürdürülebilir projeleri hayata geçirebilmesi yaşadığı doğal çevreyi yeterince tanımasından geçmektedir. O zaman insanoğlunun doğal çevreyi yeterince tanıması gerektiğine ulaşılabilir. Devam ediyoruz. İşte bu noktada insanoğlunun karşısına coğrafya bilimi çıkmaktadır. Coğrafya bilimini insan ile doğal çevre arasındaki ilişkiyi kendi ilkeleriyle araştıran, İnceleyen, elde ettiği sonucu sentez halinde sunan bir bilim dalı olarak tanımlayabiliriz. Burada tanımdan bahsediyor. Coğrafyanın insan ile doğal çevre arasındaki ilişkiyi inceleyen bir bilim olduğu. Evet, kısaca buna değinmiş. Doğru ifadedir. C'yi atlıyorum arkadaşlar. Bakalım. Coğrafya biliminin elde ettiği bulguların insanların gündelik hayatına gerektiği gibi tatbik edilmesi durumunda etkin bir arazi kullanımını da sağlanabilmiş olur. Bu ifadeyle arkadaşlar etkin arazi kullanımı için coğrafya biliminin bulgularının önemli olduğuna ulaşabilirim. Devam ediyoruz. Böylece doğal kaynaklar hem amacı doğrultusunda kullanılmış, bakın doğal kaynakların amacı doğrultusunda kullanılması gerektiği. Bu ifadeden de bunu çıkarıyorum. Doğru cevabımız arkadaşlar ulaşamayacağımız yargı C yargısıdır. Doğru cevabımız Ceyhan. Dokuzuncu soruyla devam ediyoruz arkadaşlar. Aşağıda verilen düşünürlerden hangisinin coğrafi bilgi mirasına katkısı diğerlerinden daha sonraki bir zamana denk gelmektedir? Platon yani Eflatun arkadaşlar milattan önce üç yüz kırk sekizde ölüyor. Milattan önce Antik Yunan filozofudur arkadaşlar. Strabon yine Antik Yunanlı bir filozof. Arkadaşlar bu da milattan sonra yirmi altıda ölüyor. Yine arkadaşlar Antik Yunan filozoflarından Herodot. Bu da arkadaşlar milattan önce dört yüz yirmi beşte ölüyor. Eratosthenes arkadaşlar bu da Libya doğumlu ve daha sonra Mısır'da ölecek. Bu da arkadaşlar milattan önce iki yüz yetmiş altıda vefat ediyor. Ve arkadaşlar Humboldt Alman bir bilim adamı. Arkadaşlar bu da bin sekiz yüz elli dokuzda hayatını kaybedecek. O zaman doğru cevabımız diğerlerine göre daha sonraki bir zamanda yaşayanı soruyordu. Cevabımız Humboldt olacak. onuncu soruyla devam ediyoruz arkadaşlar. Yine coğrafyanın ilkeleriyle alakalı bir sorudur. Burada iki tane öncülümüz var. Bunlar coğrafyanın hangi ilkeleriyle ilgilidir diye soruyor. Peki arkadaşlar, Türkiye'de fındık tarımı en çok nerelerde yetiştiriliyor? Bakın en çok, en az gibi ifadeler bir şeyin yayılış ilkesiyle alakalıdır. Yani arkadaşlar dağılış ilkesiyle ilgilidir. Biz dağılış ilkeleri gereğince herhangi bir özelliğin nerelerde çok, nerelerde az olduğunu söyleyebiliriz. O zaman bir numaralı öncülümüz hangi ilkeyle alakalıymış? Dağılış ilkesiyle ilgiliymiş. Engebeli arazilerin yerleşme üzerindeki etkisi nasıldır? Arkadaşlar engebeli araziler neyi etkileyecek burada? Farklı bir özellik olan yerleşmeyi etkileyecektir. Bakın bu da ilişki kurma ilkesiyle alakalıdır. Neden sonuç ilkesiyle ilgilidir diyemem. Burada neden sonuç ilgisi yoktur. Engebeli arazi bakın doğrudan değil dolaylı bir şekilde farklı bir özellikle alakalıdır. Engebeli bir arazi yerleşme gibi birbirinden farklı özellikleri etkiliyor. Bu ilişki kurma ilkesiyle alakalıdır. Doğru cevabımız Bursa olacak. on birinci sorumuza bakıyoruz arkadaşlar. Yukarıda verilen görsel insan doğa etkileşimi açısından durumlarından hangilerine örnektir? Şimdi burada Arkadaşlar iki tane böyle kara parçası var. İçerisinden arasından arkadaşlar bir su kütlesi geçiyor. Boğaz oluşmuş burada. Ve bu boğaz insan yaşamını olumsuz yönde etkilemiş. Peki arkadaşlar burada köprü yaparak, köprü yaparak insan doğaya uyum sağlamış mı? Evet, sağlamıştır. Peki doğa arkadaşlar insanı kendisine bağımlı hale getirmiş midir? Evet, getirmiştir. Biz bu boğazı istemiyoruz. Biz bu su kütlesini istemiyoruz diyemeyiz. Mecburen doğanın bize sunduklarını kullanmak zorundayız arkadaşlar. Biz bunları istemiyoruz diye talep edemeyiz. Üçüncü öncüle bakıyorum. İnsanın doğayı değiştirdiğine. Bakın burada biz herhangi bir dağı oymuyoruz. Doğal yapıyı da biz değiştirmiyoruz. Biz buradaki su kütlesini de yok etmemişiz. Sadece bu su kütlesi üzerinde, üzerinden ulaşım sağlayabilmek için arkadaşlar buraya bir köprü yapmışız. Doğayı biz bozmadan doğadan faydalanmayı başarmışız. İnsanın doğayı değiştirdiğine yönelik bir ifade söylemek çok doğru olmayacaktır. O yüzden doğru cevabımız arkadaşlar bir ve ikidir. Aşağıdakilerden hangisi coğrafya biliminin incelediği konular arasında yer almaz? Doğal afetleri inceliyor mu arkadaşlar coğrafya? Evet. Yeryüzünü inceliyor mu? Jeomorfoloji. Evet. Bitkilerin genetik yapısını inceliyor mu arkadaşlar? Bakın bitkilerin yayılışını, dağılışını inceler fakat bitkilerin genetik yapısı bizim alanımızla ilgili değildir. Belki biyoloji inceliyordur, belki botanik inceliyordur ama coğrafyanın doğrudan incelediği bir alan değildir. Doğru cevabımız C olacak. Ekonomik faaliyetleri inceliyor mu? Evet, sanayi, ticaret, tarım, hayvancılık gibi. Yerin şekli ve hareketlerini inceliyor mu? Evet. Doğru cevabımız nedir? Ceyhan'dır. Evet arkadaşlar, kazanım testinin ilki olan doğa ve insan testine burada son veriyoruz. Başka bir çalışmayla karşınızda olmak ümidiyle hoşça kalın.